Konuşayım mı?
Konuş.
Okulda fırçayla boya yapmıştık.
Hı hı.
Sonra da okulda elimizi yıkadık, elimizi yıkadık. İyice yıkadık. Sonra da sonra da biz pembe
Sen bunları nereden topladın Zeynep?
nerede?
Bu, bunlar deniz kabuklarını nereden topladın?
Denizin denizin içinden
Hmm. Boyadın mı?
boyuyorum. İyice boyayacağım.
Dikkat et. Çok güzel oldu ya.
Evet.
Ama parmağın hepsini sürme. Bir tanesiyle sür. Hadi boyadığını bırak oraya.
Hı hı. İyice boyadım.
Çok güzel boyamışsın. Aferin.
Şimdi şimdi bunu boyayayım. Hepsini boyayacağım.
Hı hı, boya.
Ama buraya boyamayacağım.
Hı hı.
Buraya boyayayım mı?
Oranı sonra. Üstü kuruyandan sonra.
Ay düşürdüm. Altın.
Olsun. Bunlardan güzel süs yapacağız değil mi?
Hı hı. Televizyona koyacağız.
Hı.